Çiftçisin sen Çiftçi Kal kanalından yepyeni bir video daha. Evet arkadaşlar, bugün ee, çapa makinesi hakkında biraz bilgi vereceğim değerli izleyicilerime. Honda G X iki yüz modeli Antrac, ee, süper bir motor. Çapa yapacaksanız işinizi görür. Yaklaşık on yıldan beri bizde var bu. iki bin ondan beri. Süper bir makine. Hiç arıza çıkardığını bilmiyorum yani. Çünkü gördüğünüz gibi Honda motoru. Demiştim diğer videolarımda, Honda motoru tercih edin. Tarım aletlerinde arkadaşlar Honda motorunu tercih edin. Kiraz bahçemizdeyiz. Kirazlarımızın şöyle bir göstereyim. Diplerini çapaladım. Bakın. E, havuz yapacağım bunun diplerine birazdan kürekle. Sulama yapacağız. Çünkü biraz kirazlarımızı görüyorsunuz. Şişmesi lazım. Suyu içecek ki kiraz şişecek. Şu şekilde çevresini çapalıyorum. Ondan sonra havuz yapıp su vereceğim hortumla. Neyse, konumuza geri dönelim. Honda çapa makinesi. Ee, çapalar şu şekilde çıkabiliyor. Üçlü çapa. Çapaya eğer arazide ot varsa çok ot topluyor böyle çapalar. Ee, dolduğunda böyle bunlar çıkarmanız lazım. Çünkü makinenin makine gidiyor ama makineyi hiçbir şeye durdurmuyor. Ben gideceğim diyor zaten makine de. Ama çapa yapmasını artık biraz daha böyle dip kısma gitmiyor da artık toprağın böyle tepesini tıraşlamaya başlıyor. O yüzden böyle arada bunları böyle dolunca çıkarmakta fayda var arkadaşlar. Çalıştırma şeysinden bahsedeyim biraz. Nasıl çalıştırılır? İp çekme koluyla çalışıyor. Şurada jikle var. Görmüş olduğunuz gibi. Kimi arkadaşlar bunu çalıştıramıyor. Çünkü ee, diyor ki asılıyorum asılıyorum çalışmıyor. Burada jikle var arkadaşlar. Şu jikleyi ilk önce Sola çekmeniz lazım ki sıkıştırma olduktan sonra, yani jikle ilk çalıştırmada benzin karışımını çok verdiği için e, patlama yapıyor. Ondan sonra bunu hemen kapatmanız lazım. Kapatmazsanız hava karışımı girmediği için motor tekrar çalışmaz. Burada benzin pompası e, on off komutu. Bu hep on'da olması lazım. Zaten bunu hiç çevirmeyin başka yere. E, ondan sonra bunun diğer bir en önemli noktası şurada kol var arkadaşlar. Emniyet kolu. Emniyet kolunu görüyorsunuz. Bu emniyet kolunda şurada bir düğme var. Ben bunu iple bağlıyorum. Bu iş güvenliği açısından riskli bir hareket ama ee, kendine güvenen mi derim artık. Çünkü çapa makineleri biliyorsunuz genelde e, haberlerde duy- duyuyorsunuz. Kimisinin kolunu koparıyor, kimisinin bacağını koparıyor. Çünkü adam bunu bağlıyor böyle. E, makine taşın üstüne denk geldiğinde makine hopluyor. Hoplayınca adam hakimiyeti kaybediyor. Ondan sonra çapa makinesinin <laughs> ya bacağını koparıyor ya kolunu koparıyor yani. Burada bu düğme şöyle hafif dokunduğunuzda motor stop eder arkadaşlar. E, çapa esnasında çünkü eliniz sürekli böyle bazen havada e, bırakabiliyorsunuz ki hemen stop ediyor. Ben hemen stop etmemesi için bunu böyle bağlıyorum. Çok da tabi sıkı bağlamıyorum. Bakın çok sıkı bağlamayın. Biraz gevşek bağlayın ki şöyle minimum bir şeyde olası bir durumda hemen şöyle kapatabilirsiniz. Şöyle yapıştırarak bağlamayın. Kesinlikle olası bir durumda biraz esneklik pay bırakın ki motor hemen stop etsin. Bir de şuradan dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar ki e, çalıştırırken eğer şuna biraz şöyle temas varsa orada çekme halatını, çalıştırma halatını asılırsınız, asılırsınız. Makine hayatta çalışmaz. Arkadaşlar neden? Çünkü orada düğme basılı olduğu için çalışmaz makine. Onu boşta olduğundan emin olun. Tabii makinenin de boşta olduğundan emin olun. İki vites var gördüğünüz gibi. N boş, bir, iki vitesleri görüyorsunuz. R de geri, bildiğiniz gibi. E, makine hakkında bilgi verdim. E, benzinlidir kendisi. Benzin şu şekilde bir kapağı var. Kapağını açıyorsunuz. Benzin buradan doluyor. Ee, bir depo benzin ne kadar gidiyor? Yani üç dönümlük bir arazi çapalamanıza yeter yani bir deposu. O derece söyleyeyim ben size. Hiç yakmıyor arkadaşlar. Süper bir motor yapmışlar. Tabi burada da on off komutu var. Bu hep on'da bırakıyorum ben çünkü diğer yerlerden kapama yerleri var. Siz kendiniz bilirsiniz. Buradaki bıçakları temizledim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu bıçağı temizleyeceğim. Ot dolu. Evet arkadaşlar. Çiftçisin sen Çiftçi Kal kanalından yepyeni bir videoyla sizlere buluştum. Diğer videolarda görüşmek ümidiyle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hayırlı, bereketli, bol mahsuller diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.